Galip, gidip bir açıklama yapman gerekiyor. Kaçtı zannetmesinler.
Belki de kaçmıştır.
Ya açıklayacağım, açıklayacağım ama biraz daha bekleyelim.
Ben hemen geliyorum. Alo?
Babacığım.
Kızım?
Babacığım nasılsın? Annemi de arayacaktım ama.
Hayır hayır, şimdi olmaz kızım. Biz iyiyiz, sen merak etme. Asıl siz iyi misiniz? Neredesiniz?
Babacığım özür dilerim. Asıl sana haber vermem gerekiyordu ama işte.
Hayır, hayır. Ben sebeplerini biliyorum. Haklısın da. Asıl ben özür dilerim. Bunca zamandır seni Emir'den koruyamadım.
Öyle deme.
Demesem ne değişir? Ben küçük kızımı koruyamadım.
Benim küçükken ettiğim duayı hatırlıyor musun?
Allah'ım sen hiçbirimizi koruma. Sadece babamı koru yeter.
Sen onu korursan o da hepimizi korur. Sen beni hep korudun baba. Bir tek sen korudun. Bir de Kemal.
Git Nihan. Seni benim kadar korumak isteyen bir kişi daha varsa onunla git.
Ama sizi çok özleyeceğim.
Özle kızım. Özle. Özlemek, üzülmekten daha iyidir.
Baba doğruyu mu yapıyorum?
Nihan, ben bir tek şey biliyorum. Küçük kızımın gözlerimin önünde eriyip gitmesine daha fazla tahammül edemem. Ama bu şartlarda koruyamıyorum da. Kemal koruyacaksa Kemal'le git kızım. Ama bir daha asla Emir'in yanına dönme.
Seni çok seviyorum baba. İyi ki benim babamsın. İyi ki.
İyi ki kızımsın Nihan. İyi ki kızımsın. Çok mutlu ol. Çok.
Duygulandım sadece.
Hem biraz ortamdan. Bir de Zeki Müren işin içine girince tabii.
Hadi o zaman aç biraz sesini de gönlümüz şenlensin beyim.
Söyleyecek misin?
Çok istersen bir kuple söylerim.
İsterim tabii, istemez miyim? Evet.
Benim şarkım.
Hayır. Bizim şarkımız. Böyle bir kara sevda, kara toprak.
Kara sevda, kara toprakla biter.
Çok yaklaştık efendim.
Etrafta başka ev var mı? Dikkat çekmeyelim.
Burası bir tesis efendim. Ama bu mevsimde kimse olmaz.
Bir de otel tutmuş yani.
Daha çok bungalov tarzı evler efendim.
Tatile gideceğim zaman aklımda olsun, sağ ol. Çok kaldı mı?
Geldik sayılır.
Çok güzel şarkı. Bir daha mı dinlesek acaba?
Tabii dinleriz. Yani sen eşlik etmeyeceksen dinleriz.
O ne demek ya? Ben şarkıyı rezil mi ettim?
Yani şimdi sana nasıl söyleyeyim bilemiyorum Nihan ama yani sesin bet. O yüzden
Ay, ayıp gerçekten Kemal ya. Eskiden hiç öyle demiyordun ama.
ne zaman söylemiyordum?
Seviyorum, seviyor musun? Onu da hiç öyle demiyordun.
Aman ne olur bana onları hatırlatma. Ne olur bana o günleri hatırlatma. Ne olur.
Kemal alkış tutuyordum.
Yani o zaman öyleydi. Gençtik çünkü. Yani gözümüz kördü, kulağımız sağırdı.
Bana bak, senin o kulaklarını var ya, senin o kulaklarını.
Sakin ol Raki. Raki sakin ol.
Bak bak bak, hala dalga geçiyor ya.
Hayır sen gerçeği kabullenemiyorsan ben ne yapayım? Yani nasıl? Ha, sesini böyle bülbül gibi falan mı zannediyorsun? Böyle şakıyorsun falan mı zannediyorsun gerçekten?
Tamam, madem ki gerçekleri konuşacağız, o zaman etraflıca konuşalım bunu.
Tamam konuşalım.
Hayatım boyunca doğru düzgün bir tane çöp adam çizemediğini biliyorum.
Yani bence bu meslek bir kere.
Yetenek bence.
Ha, yeteneksiz mi diyorsun bana?
Sen bana biraz önce bet sesli dedin.
Bet seslisin yani. Ne yapabilirim ya?
Sen de yeteneksizsin. Yeteneksiz.
Bet sesli.
Yeteneksizsin işte.
Bence bizim şarkımız bu olmasın. Bizimki kara sevda değil ki. Düpedüz sevda.
<laughs> Hem de hiç bitmeyecek bir sevda. Ölene kadar devam edecek.
Oo, ona daha çok var. Böyle bir kara sevda. Tatlı bir sevda olur. Güzel bir sevda olur. Hiç bitmeyecek bir sevda olur. Emir mi?
Yok canım, ne Emir'i?
Kemal galiba Emir geldi.
Şşş.
Kemal ne yapacağız? Ne yapacağız?
Nihan, bekle beni.
Kemal gitme. Kaçalım. Ne olur hadi, ne olur.
Emir buraya gelemez. Güven bana. Bekle.
Kusura bakmayın, ancak getirttirebildik.
Teşekkürler, sağ olun. Sana söyledim Nihan. Emir değil işte. Bak.
Çok korktum.
Korkacak bir şey yok. Sen tatlı seviyorsun diye söyledim.
Kurtulamayacağız Kemal. Kurtulamayacağım. Bitmeyecek bu. Bulacak bizi.
Ben buradayım, yanındayım işte senin. Bulamayacak Nihan. Emir oraya bizim gönderdiğimizi anlayacak. Ve delirecek, biliyorum. Ama zaman kazanmamız gerekiyordu. Kazandık.
Emir durmayacak Kemal. Durmaz.
Evet, durmayacak. Hatta gemiye de gelecek. Ama biz orada olmayacağız.
Kemal bak bu kapı tekrar çalabilir. Bu sefer ardında Emir olabilir.
Evet. Ama biz çoktan gitmiş olacağız. Hadi ben sana içecek bir şeyler getireyim. Bekle. Evet. Tavşan kanı bunlar. Senin en sevdiğin. Al bakalım.
Acaba bir gün bize aksiyonsuz çay içmek nasip olacak mı?
Aa, bunların hepsini aklından çıkarıp atıyorsun. Hem de hepsini. Kısmetimizde daha neler var hiç bilemezsin.
Ne sence?
Mesela böyle bir surat yok. Hep güldüreceğim seni. Hem de hep elimden geldiği kadar.
Çay mı mesela?
Çay mesela.
Kemal, ikimiz de ne yaparsak yapalım bizim kaderimiz Emir'in ellerinde.
Hayır. Bizim elimizde. Görmüyor musun Nihan? Kaçtık işte. Sadece ikimiz varız. Bak, karşılıklı çay içiyoruz. Gelecek hayatımızın provasını yapıyoruz.
Ben de sahne korkusu baş gösterdi ama.
Heyecan o. Çıkacağımız yolun heyecanı. Hadi iç. İç sıcak sıcak.
Kim?
Zehir. Bu yurt dışına çıkacağımız yabancı plakalı arabayı ayarlıyor da.
Yetişecek mi?
Yetişecek.
Yani şimdi seninle hiç bilmediğim diyarlara mı gideceğim?
Nereye gideceğimizin ne önemi var? Biz birlikte olduktan sonra.
Seninle her yere giderim. Afrika dahil.
Afrika daha iyi. Böylece bir kere daha boynundayız. Sayılı yerlerinden. En uzun boynun bu senin. Dayanmaya ya da umudu kesmemeye.
Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız.
Birden nasıl oluyor sen benim yüreğimi elliyorsun.
Ama nasıl oluyor? Sen yüreğimi eller ellemez. Sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor.
Tüm kara parçalarında. Afrika dahil.
Seninle her yere gelirim. Afrika dahil. Uykum geldi.
Senin de geldi.
Uyuyacağım ben.
Nerede?
Burada.
O zaman ben de burada uyuyacağım.
Nihan.
Kemal. Lütfen birlikte uyuyalım. İlk defa.
Uyuyalım. Uyuyalım ama son defa olmasın. Hadi. Nihan. Günaydın. Bugün ilk sabahımız.
Günaydın o zaman.
Ben bir şeyler almaya gideyim. Gel sen şöyle.
Adamlar emirlerinizi bekliyor efendim.
İzlesinler. Acelem yok. Ama yaprak kımıldasa haber istiyorum.
Kemal.
Hı.
Afrika dahil.
Nihan. Nihan. Nihan ben geldim. Nihan. Nihan.
Bahçeye çıkmıştım.
Çıkma. Bir daha bahçeye çıkma. Ben de çıkmayacağım. Sensiz hiçbir yere gitmeyeceğim. Hiçbir yere. Sen de gitme.
Buradayım.
İyi misin?
Hı, iyiyim. De sen neden bu kadar korktun?
Yok, korkmadım. Öyle bir an. Gel. Bak neler aldım, neler. O kadar çok şey aldım ki sen bile ye ye bitiremeyeceksin. Ha. Bir de bu var. Tabii senin yanında biraz utanacaklar. Al bakalım.
Çok güzeller.
Şşş, hayır, hayır, hayır. Ağlamak yok. Gülümse hadi. Hadi gülümse. Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Hiç ihtiyacım olmasın buna. Hiç. Hep yanımda ol. Hep sana bakayım. Hep. Tatlı, tuzlu o kadar çok şey aldım ki. O kadar çok şey aldım ki hele bak bak. Bunun bir kokusu vardı. Anlatamam. En sevdiğimden. Sen de seveceksin. Bir de sana kıyafet aldım. Nihan. Bak sana yeni bir telefon aldım. İçine de yeni bir hat koydum. Güvenli Ozan'ı ara diye.
Dönecek misin? Yoksa dönmediğin her dakika için Kemal'in hayatındaki her canlının sırayla canını mı alayım? En sonunda Kemal'i bırakırım. Bunu keyifle yaparım. Kararını ver.
Nihan. Nihan. Su kaynadı.
Dalmışım.
Senin aklına bir şey takılmış.
Yo, hiçbir şey takılmadı.
Evden çıkarken bıraktığım yan böyle değildi. Ne oldu? Nihan beni korkutma, ne oldu?
Dönecek misin? Yoksa dönmediğin her dakika için Kemal'in hayatındaki her canlının sırayla canını mı alayım? En sonunda Kemal'i bırakırım. Bunu keyifle yaparım. Kararını ver. Cevap alamadım.
Tamam.
Duyamadım.
Tamam. Ama bir şartla.
Ne şartı Nihan? Şartı ben koydum zaten, bana dönmen karşılığında aşığının hayatını bağışlıyorum. Ne şartı?
Döneceğim. Ama yarın.
Yarın. Bir gün daha Kemal'le geçireceksin yani.
Başka çarem yok. Senin de yok. Eğer dönmemi istiyorsan Kemal'le bir gün daha geçirmek zorundayım.
Sebep?
Çünkü Kemal'i ikna etmek zorundayım.
İkna edilmesi gereken benim Nihan. Aldatılmaya yüz tutmuş koca benim.
Eğer şimdi seninle gelirsem Kemal beni zorla götürdüğünü anlar.
Yarın ne değişecek?
Kendi isteğimle gittiğime ikna edeceğim Kemal'i.
Kemal'in iknası çok da umurumdaydı.
İkna olmazsa peşimi bırakmaz. Beni geri almak için her şeyi yapar.
Ben de onun canını almak zorunda kalırım.
Eğer Kemal'in kılına bile zarar verirsen onunla giderim. Kemal'i hayatımızdan tamamen çıkarmak istiyorsan bence yap bunu. Kendi kararım olduğuna Kemal'i ikna etmem lazım.
Nasıl olacak yani?
Şimdi sen gideceksin ve bana bir gün vereceksin. Son bir gün. Ben de yarın kendim geleceğim sana. Ve bu hikaye burada bitecek.
Bir daha kaçmak yok.
Bir daha kaçmak yok.
Olmaz, şimdi gideceğiz.
Emir lütfen, lütfen Emir lütfen. Emir lütfen, lütfen. Lütfen.
Sadece bir gün.
Sadece bir gün.
Söyle.
Efendim Kemal yan yolda. Gelmek üzere.
Yarın sabah tam 7'de ana yol sapağında seni bekleyeceğim. Eğer tam 7'de orada olursan kimsenin canına zarar vermeyeceğim. Eğer olmazsan...
Olacağım. Söz.
Eğer olmazsan birilerinin canı yanmaya başlayacak. Kimle başlayacağım sana sürpriz olsun. Unutma. Geç kaldığın her dakika için biraz daha can yakarım. Birden değil. Ağır ağır.
Bir şey olmuş. Ne oldu Nihan?
Kemal ne olur bir şey sorma. Hiç ayrılmayacakmışız gibi sarıl bana.
Hiç ayrılmayacağız ki zaten.